Ankara'dan bir hanım evliya, Karyağdı Hatun ve onun türbesi. Ulus Meydanı'nda bulunan bu türbe, kitabesinden anlaşıldığına göre bin beş yüz yetmiş yedi yılına ait. O yıllarda burada bir evlilik gerçekleşir. Bir Ankara Efesi'yle burada yatmakta olan hanım izdivaç ederler. Kısa bir süre sonra hanımefendi hamile hanımlarda görülen aşerme hadisesi olur ve canı tuhaf bir şey ister. Ağustos ayında kar ister. Kar yağsa da kar helvası yapıp yese diye içinden geçirir. Tabii çevresindekiler buna bir çare bulamaz. Dünyayı bir araya getirsen olacak iş değil. Bir gece kalkar kendisi Allah-u Teala'ya niyaz eder. Ya Rabbi, sen dilersen gökten kar da yağdırırsın, nur da yağdırırsın. Bana bir kar yağdır da diyor, burada diyor helva yapıp yiyeyim. Demek ki hacet kapılarının açık olduğu bir an lapa lapa kar yağar. Gelin hanım bundan yer. Ancak hazin bir şekilde bir hastalığa tutulur ve çok genç yaşta vefat eder. Sabah kalkan Ankaralılar da bu tuhaflığa önce bir anlam veremezler. Ağustos ayında bu neyin nesi? Sonra dilden dile söylene söylene anlarlar ki buradaki bu gelin hanımın duası hürmetine bu olmuş ve onun mübarek muhterem bir hanımefendi olduğuna itikad edip burada onun adına bir türbe yapılır. İşte türbenin içi, Karyağdı Sultan Hazretleri. İçerideki kitabede de yazıldığına göre hikmet ehli insanlar, gören gözler geceleri buraya bir şeyler beyaz beyaz yağıp yok olduğunu görürler. Artık kar mı yağar, nur mu yağar, onu Allah bilir. Ruhuna el Fatiha.